Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam gerçekten neler oldu, neler, hangisini anlatalım, nereden başlayalım? İnanın benim de notlarım var ama kafam karışık. Tabii ilk önce ne vardı? Kadınlar düellosunun finali vardı. Önceki haftadan finale kalan, kolu sakatlanan Yağmur ve Sevgi'nin düello finali vardı. Düello finalinde hem Sevgi'nin seçtiği oyunda hem Yağmur'un seçtiği oyunlara bakarsak Sevgi ilk oyunda basket atışını seçti. 3-1 yendi Yağmur'u. Daha sonra Yağmur'un seçtiği disk atışıyla labut devirme. Orada da Sevgi 3-0 yendi ve Yağmur 2025 Survivor'a veda eden kişi oldu, yarışmacı oldu. Önceki haftada artık zayıf halkalar gitti, kemik kadro kaldı diyen Yağmur aslında o kadronun içinde hiç olmadığını o da biliyordu. Elendi ve gitti. Zayıf halkaydı. Çok da baskın bir karakter. Önceki ilk senelerine göre Yağmur bu sene dediğim gibi herkes yatmaya gelmiş, yattı, kilosunu da aldı, İstanbul yolunu tuttu. Bir diğer hususta dün söylemiştim. Önceki gün tabii videomun sonunda dokunulmazlık erkekler haftasının son dokunulmazlığını, şimdi mavi takımda artık erkek aday kalmadığı için büyük ihtimal kırmızı takım kaybeder. Çünkü durum onu gösteriyordu, senaryo onu gösteriyordu ve baktığımızda erkeklerde 8-2 kırmızı kazandı, kadınlarda 8-3 mavi, best of 3-1 mavi kazandı ve son erkek aday dördüncü kişi de kırmızı takımdan İsmail Balaban oldu. Eşleşmeleri de anlatacağız. Eşleşmeler esnasında konular da var. Yağmur'un gidişi, Sema'nın üzülüşü derken odur budur bir gerginlik hasıl oldu. Erkekler haftasının son dokunulmazlık oyunda siz de gördünüz. Şimdi buradan hangi yönden bakıp kim haklı kim haksız teraziye korumaya kalksak gerçekten mantık dışı düşünceler de söylemler de gelmiyor değil aklımıza. Olay oldu, bir gerginlik yaşandı. Söylüyorum, sevenleri var. Ben de sezon başından beri her zaman diyordum. Benim finale gidecek favori olarak gördüğüm Batuhan Karacakaya'dır diyordum ki yarışmalar esnasında hala baktığımda kadroya finale gidecek insanlar arasında görüyorum ama her taşın altından da Batuhan'ın çıkmasından illallah geldi, gına geldi. Ha, İsmail hatalı değil mi? İsmail zaten hani al birini vur ötekine. İsmail sezon başından beri bu parkur olaylarında kadınlarla olsun erkeklerle olsun her zaman Didişen, tartışan, negatif olarak insanların artık sinirlerini had safhaya çıkaran bir İsmail Balaban vardı. Ama şimdiki dün akşam yaşanan olaya geldiğimizde yine taşın altından bir Batuhan Karacakaya çıkıyor. Yine Survivor Adalet Sarayı, yani pardon özür diliyorum, Dominik Adalet Sarayı Survivor Sulh Hukuk Mahkemesi'nin baş hakimi Acun Ilıcalı yine cübbesini giydi. Karşısında iki sanık var ama sanıklardan bir tanesi değişmiyor. Daima Batuhan Karacakaya, ama ne hikmetse de Batuhan Karacakaya ceza konusunda, yaptırım konusunda her şeyi bir yerden yırtıyor. İsmail Balaban ve Batuhan Karacakaya vardı. Yine sanık koltuğunda Acun Ilıcalı kendi çalıp kendi oynadığı gibi adalet terazisini yine kurdu. Şimdi oraya baktığımızda İsmail Balaban'ın reaksiyonuna, yaptığı şeyi tasvip ediyor muyuz? Hayır. Beklenen bir şey miydi? Sezon başından beri İsmail Balaban bu tür bir yakınlaşmayı mutlaka yapacaktı. Bekleniyordu ama burada bir önceki günde bile orada yarış bittikten sonra atış yaptığını falan filan konusunda İsmail Balaban'la Batuhan arasında bir sözlü bir hani it dalaşı gibi, bir horoz dalaşı gibi bir şey vardı. Bir yerde patlak verecekti. İsmail Balaban parkura çıktığındaki atış gerçekten uyuz bir atıştı. Sinirlendi. Çok normal, sinirlenebilir. Ama bunun dışında Batuhan Karacakaya hani orada hani Volkan'la temasa girmiyor veya bir başkasıyla, hani daha çok yarayı kaşıyan, daha çok insanın kendisine söylüyor Batuhan genelde yarış bittiğinde bana dokunmayın falan filan, sinirli oluyor ya. Balaban da çok sinirlenmiş bir şey yapıyor. Arkadan atıyor. Bir tane fazla atar, iki tane fazla atar. Bunu orada gidersin, prodüksiyon zaten uyarır. Prodüksiyona söylersin. Kalkıp da nabzı yüksek, çok gergin bir insana, daha yeni bir gün öncesinden tartışma yaşadığınız bir insana bunu söylersen İsmail Balaban aslında hiçbir şekilde temasta bulunmadı. Bakın ben burada İsmail Balaban'ın yaptığı şeyi doğru bulmuyorum. O ayrı bir şey. Ama İsmail Balaban gitti oraya sinirli, yani kolundan tutup gel kardeşim o zaman sen benim yerime at, ödeşelim muhabbet yapacakken Batuhan bir anda elini çekince tişörtünden tuttu ve tişörtünden çekti. Tabii çekmesi ne olursa olsun ama bu temas, vücut teması, kavga teması değildir. Hayatında hiç kavga etmemiş bir insanlar söylem yapmasın. Ben hayatımda çok kavga ettim. Yani yumruk yumruğa, vücut vücuda, Allah ne verdiyse azdan az, çoktan çok. Ama sizler de iyi bilirsiniz kavganın ne olduğunu, temasın ne olduğunu. İsmail Balaban'ın yaptığı bir temas değil. Çekti oradan, çok konuşuyorsun, gel bakalım kendin yap olan der gibi. Bu zaten kavgalık bir ön tartışma yok. İsmail Balaban yapmamalıydı. Tasvip etmiyoruz ama bu bir Temas değil. Bu temas değil. Bu açık ve net. Oraya bakarsan Adem de Sedat'la şey yaparken vücut teması vardı. Yani vücuda dokunmak. Onun dışında Efecan'la Adem'in kavga şeyinde de vardı. Birçok şeyde vardı bu. Yani birçok insan yazmış İsmail Balaban diskalifiye. Ben İsmail Balaban'ı biliyorsunuz ki sezon başından beri çok eleştirdim. Çok böyle yani kadınlara didişiyor, mahallenin dedikoducu karısı gibi oraya laf atıyor, buraya laf atıyor, eleştirmiştim. Pehlivanlık ayrıdır, Survivor'daki kişilik ayrıdır diye konuşuyordum burada. Birçok kişi de beni eleştirmişti. Ama İsmail Balaban çok her şeyin içinde, her şeyi takip eden, aktif olan bir insan. Gerginlik yapması da çok normal. Ama işin hep karşısında da Batuhan'da çıkınca insan ister istemez de ifrit oluyor yani. Hani burada Batuhan'ı masum gibi görmüyorum ben. Hayır, yarayı kaşımayı seviyor. Abi her şeyde Batuhan, her şeyde Batuhan. Bir gına geldi, Hikmet dedi tartıştı, şey de tartıştı. Hemen dönüp Adem'den, Adem beni destekle, beni tasvip et der gibi Adem'den yardım dileniyor. Adem de konuştu. Hemen bana dönüyor, benden bir onay bekliyor. Git işine ya, her şeyin altından çıkma Batuhan ya. Sinir olmaya başladı insanlar. Yarışmana bak, parkuruna bak. İsmail 10 defa atsa ne olur? Ne olur, ne değişir? Yarışma başladığından beri diğer yarışmacılar baktığınızda Sema'sıydı, Meryem'iydi, ona bakarsan Sedat'ıydı. Kaç defa atla, yarışma bitti, bir daha yarıştılar, bir daha yarıştılar, yine kazanamadı, atamadı, olmayınca olmuyor. İstediğin kadar el ayarı mel ayarı bir tane fazla atsa ne olur ya? İsmail Balaban. Hani orada Hikmet savunuyor. Ha, bir şuna geleceğim. Dedim ya, her taşın altından Batuhan Karacakaya çıkıyor. Ama öyle ama böyle Acun Ilıcalı ceza veremez. Çünkü hemen aile, Batuhan ailesi hemen savcılığa hemen mail atar. Savcılığa suç duyurusu. Kıl yün. Acun bir kere mesajı aldığı için Acun'un koruması altında Batuhan Karacakaya. Oradan bir de Batuhan Karacakaya diyor ki Hikmet onu yendi. O pat falan filan sevincini yapıyor. Antalya'm selamlar. Antalya'm selamlar diye Hikmet bu sezon çok defa selam verdi. Batuhan ne dedi? Saygısız. Bunlar dedi Antalya'dan gelmişler dedi. Antalya'yı kapsayan bir hakarettir bu. Antalyalılar inanıyorum ki şu an sinir harbi yaşıyorlar. Saygısızlık yaptı. En son konseyde numaradan bir ben bütün fragmanda ben bütün Antalya'yı işte Antalya'yı kastetmedim. Git. Saygısız, terbiyesiz. Orada kalktı. Bunlar Antalya'dan gelmişler derken Antalyalıları zan altında bıraktı.
Kardeşim orada Hikmet de Balaban da çarpışıyor, mücadele ediyor. Adamların hedefi var. Ama ben ne diyorum? Antalya yarması demiyorum. Toros kaptanı diyor, Toros yarması diyorum Hikmet'e. Ayrı bir şey. Ama Antalya'yı kapsayıcı, böyle bütün genelleştirici bir söylem yapamazsın Batuhan Karacakaya. Böyle bir söylemde Acun Batuhan'a bir şey diyemedi. Ufaktan böyle bir diş gösterdi ama Acun da yemiyor. Hemen manevra yapıyor. Acun'un da endişeleri, gerginlikleri var. Acun da diyor ki ulan şu sene bitse defolup gitseler. Olabilir. Ama kalkıp da orada Hikmet sevindikten sonra Antalya'm selamlar diye selam çakınca Batuhan Karacakaya bunlar Antalya'dan gelmiş deyince bu büyük bir saygısızlık, terbiyesizliktir. Yani bir gerginlik oldu ama baktığınız zaman orada Hikmet de konseyde söylüyor. Balaban da söylüyor. Biz diyor gidip diyor evimizi aramadık, sosyal medyalara bakmadık. Sizin gibi gizliden gizliden gidip de milletin evlerine girip de bilmem çantaları doldurup da öyle şeyler yapmadık diyor İsmail Balaban. Ben de sizin gibi gitseydim, evime telefon açsaydım, her zaman görüşseydim sizin yaptığınız gibi benim de moralim yerinde olurdu. Ben de rahat rahat oynardım diyor İsmail Balaban. Çok doğru söylüyor. Çünkü bu senede Ayşe'nin de oradan zoruna gidiyor. Niye zoruna gidiyor? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Paso yerleştiriyorlar. Çünkü koz verdiler kırmızı takımın eline. Ayşe'siydi, Yusuf'uydu, Batuhan'ıydı. Orada zamanında Almeda'da bunlar gidip evlere gidip içkiler de alıp içtiler, yediler, içtiler. Ne yaparlarsa yaptılar, iletişim kurdular, sosyal medyalarına baktılar. Balaban doğru söylüyor. Ben de sizin gibi gidip kural ihlali yapsaydım, sosyal medyalarıma bakıp ailemle telefonla görüşseydim benim de moralim yerinde olur. Ben de yarışmalarda gergin olmazdım dedi İsmail Balaban ve çok da haklıydı. Ya Acun ne verdi? Acun gitti. 2 gün yokluk adası, 3 gün 3 ödülden men. İsmail Balaban'a. Sen kardeşim Ayşe'ye, Yusuf'a bilmem neye 2 gün verdin. Onlara da 2 gün verdin. Onlar iletişim ihlali, yemek ihlali, içki, içecek ihlali her şeyi yapmışlar. Kaldıkları yeri terk edip evlere gitmişler. Kaç dakika saatlerce iletişim ödülü yapıp insanlarla görüşüp ailesiyle görüşmüşler. Sen o insanlara 2 gün sürgün adası, 2-3 yemek falan iptal falan 5 yemek neyse. Eşit mi bu? Hakkaniyet mi bu Acun? Acun istediği gibi çalıp istediği gibi oynuyor.
Acun gidip de kardeşim burada hakkaniyet, terazi, zartürt yapamaz. Ha İsmail Balaban topu atamadın, kum torbasını atamadın, deviremedin. Ters bir oyundu. Gerçekten uyuz da bir oyundu. Sema tepki koydu. Buradaki farkındalık nerede dedi. Hani buradaki yeteneğin farkındalığı nerede dedi. Burada dedi 50 defa da atsan karşı takımda sen iki tane acemi gibi yarışıyorsun. Öyle bir atış yapmışlar ki burada eli yetenekli veyahut da parkurdan hızlı gelmek, şu gelmek, bu gelmek hiçbir faydası olmayan bir son atış. Ama daha da üstüne daha gergin olunabilir miydi? İsmail Balaban orada küfürler, daha sonra küfürler de etti, biplendi. Parkurun atış şeyini yamulttu. Yapar, yapar. Hikmet de çok iyi savundu Balaban'ı. Dedi ki daha önceden de parkuru kıranlar oldu. Onlar ceza almadı. Hemen Acun belki de ceza verecekti. Ama Acun hemen manevra hazır. Biz dedi öyle bir şey konuşmadık. Öyle bir şey niyetimiz yok dedi. Hikmet dedi. Ah ulan Acun var ya, yere bakan yürek yakarsın ya. Balaban konuştukça, onların yaptığı şeyleri yüzüne vurdukça Ayşe'nin de zoruna gidiyor. Oradan Ayşe'den ses çıkıyor. Balaban vuruyor, Ayşe'den ses çıkıyor. Eşleşmeler Batuhan Sedat, İsmail Volkan oldu. Şimdi orada Batuhan geldi, Volkan'ı sıvazlıyor. Diyor hadi falan işte şidir budur böyle böyle, hadi bakalım iyi hayırlı işler bol güneşler der gibi. Adem bir yerleştirdi, Batuhan löp diye içine otur. Ne dedi? Yeni Poyraz harekatı mı Batuhan dedi. Of. Adem var ya lafı gediğine cırak diye oturtturdu. Orada eşleşmeyi anlatınca Survivor Sulh Hukuk Mahkemesi hakimi Acun Ilıcalı dedi ki Volkan'ın rakibi İsmail. Oradan Batuhan İsmail'i sıvazlıyor. Şu demek oluyor. Biz planımızı yaparız, hallederiz. Ayıp ettin, Şemsettin der gibi Volkan'ın kel kafasını şeyli dikim yapılmış kafayı okşuyor. Adem de lafı yerleştiriyor. Yeni Poyraz operasyonu bu. Of. Yani bu leke Batuhan'ın üzerinden çıkmaz. 2025'e damga vurdular. Ya kardeşim bak bir şey söylüyorum. Açık ve net. Orada şimdi bak her taşın altından Batuhan çıkıyor diyorum. Ben sinir oluyorum. Yarışma ayrı. O hareketlere sinir oluyorum. Şimdi sakin durdu. Şimdi İsmail Balaban'a da burada eleştiri de getiriyorum. Şu var. Orada Volkan itinayla adam satmıştır. Poyraz'a karşı yapmış olduğu döneklik 2025'e damga vurmuştur. Ve her parkurda yendikten sonra Volkan'a Hikmet diyor ki Poyraz Poyraz paket paket Poyraz Poyraz işte falan adam satma falan filan, Volkan'a giydirip de giydiriyorlar. Giydirip de, ama Volkan dönüp de ya yeter kardeşim yeter.
Elinizde delil yok, bir şey yok. Kendi kafanıza göre konuşuyorsunuz. Yani hiçbir tepki göster. Suçlu olduğu halde ama bu kadar da üstüne gelindiği halde tepki göstermiyor. Ya İsmail Balaban, sen de biraz öfkeni kılıfına sokman lazım. Direkten döndün. O yaptığı harekette temas olacak bir durum yoktu. Öyle bir gerginlik de yoktu. İsmail'in yapmış olduğu reaksiyon, Batuhan'ın oradaki takımının söylediği olaya karşı İsmail'in yaptığı reaksiyon gerçekten öfkenin en normal hali. Dedi ki o zaman gel sen de at, bıdı bıdı yapma. Elini çekince tişörtünü tuttu. Yani orada İsmail istese Batuhan'a bir tane yapıştırsa fukara sümüğü gibi Batuhan yerde gezer. Batuhan'ın kafa ayrı yere gider, vücut ayrı yere gider. Ama İsmail hiç buna tenezzül etmedi. İsmail'in bu konudaki samimiyete inanıyorum ama ne olursa olsun yaptığı çıkış, yaptığı gerginlik düşmanına malzeme verdin. Her taşın altından çıkan Batuhan Karacakaya'ya malzeme verdin. Adama hakkı çıkarıyorsun. Zaten Acun Ilıcalı da onun hamisi gibi koruyor. Yani Batuhan'a dokunduğun anda Acun'dan sana bir hayır yok kardeşim. Bu açık ve net. Ay. Diyor ki hani Antalyalılar diyor. Antalya'dan gelmiş bunlar diyor. Şimdi Balaban Antalyalı ya, Hikmet de Antalyalı. Antalya'dan gelmiş. Yani bu her şeylik, bu öfkeler, bu gerginlikler bunlardan çıkıyor. Antalya'dan gelmiş. Antalya hep böyle lafı yapıyor. Ulan Batuhan Karacakaya. Onlar Antalya'dan geldi de sen de sanat hayatına, oyunculuk hayatına nereden başladın kardeş? Aşk-ı Memnu'dan başladın. Aşk-ı Memnu'dayken filizlendi oyunculuğun senin. Sen Aşk-ı Memnu'yu çok içine sindirmişsin. Hala Aşk-ı Memnu'da gibi kimin eli kimin cebinde, kimin gönlü kimin gönlünde belli olmayan bir diziydi. Aşk-ı Memnu. Aşk-ı Memnu'da oynayan Batuhan Karacakaya oradan çok iyi karakterler kapmış. O senaryoyu hala oynuyor. Batuhan Karacakaya Ayşe'ye beni sattın derken bir bakıyoruz Ayşe ile can ciğer kuzu sarması. Tam Aşk-ı Memnu dizisi gibi. Survivor Memnu. Aa, Batuhan Karacakaya sütten çıkmış ak kaşık değilsin. İnsanı cinnet getirttirecek kadar her taşın altından çıkıyorsun ya. Yarış abi, parkurda yarış. Parkurda vur kır parçala. Emeğinle bileğin hakkıyla yürü ya. Bu kadar mızmız, bu kadar bıt bıt. Ya, neyse abi. Hadi bakalım göreceğiz. Yağmur gitti. Yağmur paket oldu. Yağmur'un kolu, Yağmur kendi kendine kolunu sakatladı. Sevgi düz geçecekken bir hinlik yapayım diye kolunu koydu. Sevgi girmesin ben gireyim diye kolu sakatlandı derken Sevgiyle sona finale kaldı. Sevgi onun biletini kesti. İlk uçakla İstanbul paket. Peki burada Üzülen kim? Sema. Bizim çakma kraliçe Sema. Sema'nın yaveri gitti. Şimdi yaverlik için Aycan var. Aycan Yağmur gittiği için mertebe yükseltti. Müdür yaver, yani yaverlikten çantacı müdürlüğe çıktı Sema'nın. Sema, şurada şunu söyleyeyim. Acaba Yağmur gitti, Sema onun SGK çıkışını yaptı mı? Ya da kıdem tazminatını verecek mi? O kafamda soru işareti. Çünkü Yağmur giderken Sema hiç yanına gidip de onunla beraber uğurlamadı onu. Orada ağlıyor ama Sema'nın kafasında şu var. Ulan şimdi bu benim yaverim, çantacımdı. Ben bunun sigorta çıkışını ne zaman yaparım? Bunun iş haddini feshetip kıdem tazminatı ne olur onu düşünüyor galiba. Yaver gitti. Diyor ki biz onunla diyor 4,5 aydır beraberiz. Aynı yatakta yattık falan filan. Ama ben size söyleyeyim, Yağmur'un son bir ayda morali bozukmuş. Sema böyle söylüyor. Açık ve net olan bir şey var. Benim tahminimce Yağmur bir aydır temposunun, moralinin düşük olması Sema büyük ihtimal son aylık maaşını yatırmadı onun. Yaverlik maaşını. Bu son ay maaşı alamadığı için Yağmur düştü bayağı. Biraz da Sema'ya da kırgındı. Bazı laflarda Sema'ya tartıştı zaten. Sema herhalde son bir aylık aylığı yaverlik maaşını yatırmadı. Yağmur'un morali bozuktu. Yağmur çıktı. Şimdi SGK çıkışıydı. Kıdem tazminatıydı. Çünkü Sema'nın sekreteriydi, yaveriydi, çantacısıydı. Yarışmaya göre Sema şimdi ona kıdem tazminatı. Büyük ihtimal Yağmur şunu yapacak. Çıktıktan sonra İşkur'a gidecek. Yaverlik olarak boş kontenjandan iş başvurusu yapabilir. Olabilir. Vallahi. Aslında isterdim, şunu isterdim. Şimdi ya şey gidiyor oradan Yağmur. Sema da arkadan ağlıyor. Oh, sulu gözlü Ceylan. Çakma kraliçe. Ben beklerdim. Şunu beklerdim. Hani bu duygusallığı beklerdim. Sema koşup böyle dururdu orada. Açaydım kollarımı gitme diyeydim. Yağmur gittim benim yüzümden diye Sema'nın orada ağlamasını beklerdim. Ama yapmadı. Sadece kuru kuru oradan ağladı. Ya git Yağmur meşaleyi almış gidiyor. Git gel de yaverim de çantacım de sana bir sarılayım. 4,5 aydır beraber yatıyoruz, kahrımı çekiyorsun diye bir sarılması lazımdı. Açaydım kollarımı gitme diyeydim Yağmur benim yüzümden diye ağlayabilirdi Sema'da, bu oyunculuk var. Neyse. Ay, burada her şeyi yaptık.
Balaban'la Batuhan arasında bir itişme olacağı belliydi. Bir gerginlik tap noktaya gelmişti. Artık ne dedim ben size? Son haftalara geliyor ve son haftalara geldiğimizde derenin köprünün altından çok sular akar, çok şeyler olur derken oldu. Derken Acun Ilıcalı mahkeme koltuğuna oturdu, cübbesini giydi, kararı verdi. Kararı verdiğinde ben adaletli olduğunu sanmıyorum. Olayın gerginliği var ama temas olarak görmüyorum. Sadece tişörtten çekip hatta kolundan tutup götürecekti. Tişörtünden çekti. Gel bakayım buraya dedi. Öfkesine yenik düştü Balaban. Yapmaması gerekiyordu. Tasvip etmiyorum ama ben bunu Survivor'ın geriye dönük nice şeylerini gördüm. Acun'un ceza bile veremediği olayları gördüm. Temas olduğu halde itmeli gütmeli ama itmeli ama vücuda bir temas var. Dün akşam vücuda herhangi bir temas yok. Sadece tişörtü çekti, adamı çekti aşağı. Adam pehlivan bir çektiğinde fukara sümüğü gibi yapıştırır yere. Ama İsmail Balaban da hak etti. Batuhan da çok mızmız, çok bıdı bıdı, çok gıdı gıdı konuşuyor. Bunun dışında son olarak şunu söylemek istiyorum. Düellolar değişti. Artık kadın erkek yarışacak, karışacak, bireyseller geliyor gibi. Tek arzum şudur, yapar mı yapmaz bilmiyorum. Şu düellodaki birçok güzel takipçimiz de bunu yazdı. Şu düellolardaki atışları değiştir artık Acun, değiştir. Millet artık orada kaç haftada düelloya girenlerin elleri kolları alıştı. Artık yeni atış tekniği, yeni bir şeyler getir. Ezberlediler. Düelloya çıkan ezberledi hangi atışı nasıl yapılacağını. Artık şu seçme olayındaki o atışları bir değiştir ya. Bu ne abi ya? Hiçbir zorluğu yok. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce Balaban mı haksız? Her taşın altından çıkan Batuhan Karacakaya mı haksız? Sizce Acun adaleti yapabildi mi? Bence hayır. Sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.